Ben Çağatay, artık bazılarınız beni tanıyor. Kendimi ne kadar deşifre edemesem de artık resmi bir görevliyim. Başbakanımızın verdiği talimatlar doğrultusunda çalışıyorum. Yedikule zindanlarından firar ettikten sonra Didar'ı bir köy evine yerleştirerek ülkem için çalışmaya başladım. Ama bilenler bilir, örgüt beni hem fiziken hem ruhen bir çöküntüye uğrattı. Birçok tedavi atlattım. Ama evet, hala yapay bir kalple yaşıyorum. Şimdi neden çıktım yine karşınıza diye soracaksanız eğer, bu sefer işimiz daha zor. Çünkü NASA'nın açıklamalarına göre Merkür büyüklüğünde bir gezegen dünyamıza doğru hızla yol alıyor. Bundan kurtulur muyuz bilmiyorum ama senin de yardımın lazım. Ülkem ve dünyam adına inşa ettiğimiz Nuh'un gemisine sen de bizimle birlikte binmeye hazır mısın? Oğuzgül de bizimle gelecek. Hadi bakalım, seni de bekliyoruz.